Ya siz gerçekten keyif mi alıyorsunuz? Türkiye bu sıralamada sonuncu olunca içinizden oh falan mı diyorsunuz? Sizin pek bilginiz yok çünkü vatandaş, vatandaşlık, ülke, toplum falan. E tabi fonlana fonlana malum. Arkadaşlar bu destekleyip desteklememekle, sevip sevmemekle ilgili değil. İşin açıkçası kimi sevdiğinizde kimsenin umurunda değil. Ama sizin derdiniz bu ülkeyi küçük duruma düşürmekse orada bir durun. Sanmıyorum gücünüzün yeteceğini. Bu yol o yol değil. Siz küçük duruma düşüyorsunuz. Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Bugün çekmeyi sabırsızlıkla beklediğim bir video ile karşınızdayım. Yani resmen artık ne yalan var diye gündemi takip eder oldum. Güncel bir konu. Eminim aranızda takip edenler veya izleyenler olmuştur. 140 Journos'un Veba videosu. Gündemde o kadar fazla yer aldı ki. Aslında bu 140 Journos ekibi siyasete girmeden önce daha kaliteli işler yapıyordu. E tabi fonlana fonlana malum. Bu arada size bu videoda yabancı basından haberlerle yalanlama yapmaya çalışacağım. Çünkü hiç çekinmeden kendi ülkemizin bakanı hakkında ithamlarda bulunmuşsunuz. Şu şey tipler var ya, abi ben bu ülkede yaşamak istemiyorum.
Gideceğim bu evden, kaçacağım.
Heh, alın size yabancı basın. Neyse, başlamak istiyorum artık.
Çinliler Ocak ayında dünyayı haberdar etmişler. Böyle küresel bir salgın var ve bu salgın dünyayı etkileyebilir demişler.
Videodaki Çin Ocak ayında dünyaya uyarıda bulunmuştu iddiasıyla başlamak istiyorum. Arkadaşlar bu çok da eski bir tarih değil. Hepimiz o dönemleri beraber yaşadık sonuçta, değil mi? Hatırlıyoruz yani neler olup bittiğini. Çin'in herhangi bir uyarısı olmamıştı. Hatta biz hepimiz beklemiştik. İlk başlarda yerde titreyen poşetler içinde insanların videoları paylaşılıyordu. Ve biz bu süreci bu şekilde atlatıldığını bile düşünmüştük. Hatırlayın o WhatsApp gruplarından, Facebook'tan gelen görüntüleri. Ne oldu? Sürecin böyle olmadığını hep birlikte gördük. Ki Çin bizden 2-3 ay daha önce başlamıştı bu savaşı vermeye. Hatta siz şimdi Türk kaynaklarına inanmazsınız. Alın size yabancı basında bununla ilgili haberler yapılmış. Görüldüğü gibi. Gelelim diğer habere.
Biz böyle bir virüsün varlığını biliyoruz. Fakat yine de bize gelmez bakış açısı sebebinden çok da fazla kale alınmıyor.
Bir kere AK Parti'nin böyle onun öngördüğü senaryonun dışında beklenmedik alt üst oluşlara dair hiçbir hazırlığının olmadığını görmüş olduk.
Yoğun bakım üniteleri böyle bir pandemiye hazırlıklı değildi. İkincisi de ülkedeki laboratuvarların büyük bir kısmının moleküler test çalışma kapasitesi yetersizdi.
Bizim devletimiz hazırlık yapmadı. Biz hazırlıksız yakalandık. İddialar böyle. Peki arkadaşlar, bizim ülkemizde görülen ilk vakanın tarihi 11 Mart 2020. Ülkemizde ilk operasyon merkezi ne zaman kurulmuş? 6 Ocak 2020. Peki, sırf bu konu başlığı için ne zaman bilim kurulu oluşturulmuş? 10 Ocak 2020.
Yani ilk hastadan bile önce. Bahse konu hastalık için rehber ne zaman oluşturulmuş? 14 Ocak 2020. Yani hastadan tam 3 gün sonra. Çin'den tüm uçuşlar durdurulmuş. Yine ne zaman? 3 Şubat 2020. Pardon ama kimse ne olduğunu bilmiyor. Daha önce böyle bir hastalığa yakalanan yok. Siz daha ne bekliyordunuz? İlaç falan mı? Hayır yani beklediğiniz önlem, tedbir nedir bundan daha fazla olarak? Sesleri duyar gibiyim. En başından kapansaydı diye düşünüyorsanız isterseniz bunu konuşalım. Sizin pek bilginiz yok çünkü vatandaş, vatandaşlık, ülke, toplum falan. Bu dönemde acil bir kapanma kararı yurt dışında olan ülke vatandaşlarını nedenli zorda bırakırdı? Hiç düşündünüz mü? Devlet kendi vatandaşlarını korumaya ve sahip çıkmaya yönelik her türlü tedbiri almak zorunda. Bunun için de gerekli çağrılar yapıldı ve daha sonrasında da gerekli koşullar sağlanınca kapılar kapandı. Şimdi bu benim en sevdiğim iddia. Arkadaşlar sizin bu ambulans uçakları çekememe olayınız nedir ya? Her hafta biri çıkıp ambulans uçaklarla ilgili göndermeler yapıyor. Yok dayısı olmayan binemiyor. Yok ambulans uçaklar şov için kullanılıyor. Arkadaşlar amacınız ne? Yani şov için kullanıldı ne demek yani? Ne yapmışlar? Fahrettin Koca mı yazmışlar uçaklarla? Bunu kabul etseniz çok iyi olur. Türkiye'de kişinin maddi durumuna, ünvanına, amcasına, dayısına bakılmaksızın ihtiyaç durumunda herkes ambulans uçaktan faydalanabiliyor. Ve bu sadece bizim ülkemiz için veya sadece yurt dışı hastaları için de değil. Londra'dan Türkiye'ye, Gaziantep'ten Ankara'ya, Hollanda'dan Nevşehir'e ve daha birçoğu. Hepsi için kullanılmış bu dönemde. Hatta her ne kadar başarıyı tebrik etmekten aciz olsanız da sizin o çok sevdiğiniz yabancı basın var ya, bakın onlar bizim için neler demiş. Teşekkür etmişler bize. İzleyelim.
Now, one of the countries where the British government has been trying to source personal protective gear is Turkey, where manufacturers say that they are managing to satisfy demand from both abroad and home.
A diplomatic answer. The truth is, Turkey had a head start with its strong manufacturing base.
Arkadaşlar bu destekleyip desteklememekle, sevip sevmemekle ilgili değil. İşin açıkçası kimi sevdiğinizde kimsenin umurunda değil. Ama sizin derdiniz bu ülkeyi küçük duruma düşürmekse orada bir durun. Sanmıyorum gücünüzün yeteceğini. Gerçekler er veya geç ortaya çıkıyor görüldüğü gibi.
Derhal Dünya Sağlık Örgütü bu hastalığın nasıl kodlanacağına dair bir takım raporlar yayınladı. Ve bu kılavuz bütün ülkeler tarafından, Türkiye'nin de içinde olduğu ülkeler tarafından kabul edildi. Fakat Türkiye hiçbir zaman bunu uygulamadı. Türk Tabipleri Birliği bu Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği kodlama sistemine Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın uymadığını Dünya Sağlık Örgütü'ne şikayet etti. O dönemde herkes Zoom toplantılarıyla birbiriyle haberleşiyordu. Buna rağmen Avrupa Direktörü Hans Kluge ilk yurt dışı seyahatini Türkiye'ye yaptı.
Bunun karşılığında da Hans Kluge bildiği bilgileri ne Dünya Sağlık Örgütü ile ne de kamuoyuyla paylaştı.
Bu da adeta ülkeyi daha nasıl dibe çekebilirim çabasıyla söylenmiş bir yalan. DSÖ Türkiye'nin yalan söylediğini düşünerek teftişe geldi. Ya siz gerçekten keyif mi alıyorsunuz? Türkiye bu sıralamada sonuncu olunca içinizden oh falan mı diyorsunuz? Gidin o zaman.
Git, git, git. İkimiz için de doğru olan böylesi git.
Buradan bakınca oradaki hayat çok güzel geliyor değil mi?
Hollanda Rotterdam'da ikamet ediyorum. İki çocuk babasıyım. Onların hiç haberi olmadan iki kere kalp krizi geçirmişim. Allah rızası için Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Sağlık Bakanım, sizden tek ricam, öleceksen ben memleketimde öleyim. Önce Allahu Teala'ya, sonra da sizlere sığınıyorum. Ne olur beni buradan alın. Allah rızası için.
Hafif hasta rahatsızlıklarla ve gitgide ağırlaşan durumundan ötürü hastaneyi aradım ama olumlu bir cevap alamadık. Durumunun vahim olmadığından ötürü bir şey yapamayacaklarını söylediler bize.
Neyse konudan kopmuyorum. Ha bir de o teftişe geldiğini iddia ettiğiniz Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Direktörü Doktor Hans Kluge var ya, Türkiye'yi tebrik etti. Hani teftişe geldi ya, geçmişiz sınavdan arkadaşlar. Hani gerçi siz Doktor Hans Kluge'ye de iftira atıyorsunuz da o da ayrı konu. Bu hesapla herkes yalan, tek gerçek sizsiniz değil mi?
İzmir'de bir tane kadın, kanser hastası bir kadın, Covid'den ötürü hastanede kendisine yer verilmediği için bağıra bağıra öldü Türkiye'de. Bağıra bağıra öldü.
Bu haber de çok gündem olmuştu. Sağ olsun 140 Journos da yer vermiş bu habere. İzmir'de kanser hastası yer olmadığı için öldü haberi. Aslında İzmir İl Sağlık Müdürlüğü iddiaya ilişkin açıklama yapmış. Bunu bilmiyor olma ihtimalleri var mı? Hayır, yok. Ama olsun, neden yalan söyleyip ülkeyi karalamasınlar ki? İzmir'de yaşayan Aslı Özkısırlar'a PCR testi yapılıyor. Test negatif çıkıyor. Hastanede gerekli kontroller yapıldıktan sonra, hani hastane ortamı ya, daha steril bir ortamda kendini korusun diye tedbir amaçlı taburcu ediliyor. Kontroller bu esnada devam ediyor. Fakat kadın kanser hastası olduğu için daha da kötüye gidiyor durumu. Ve hayatını tam da bu sebepten kaybediyor. Durum işte bundan ibaret.
Ama en azından İslamcıları, muhafazakar tabanı İslamcı iddialarla tutmak gerekiyor. Şak Ayasofya açıldı. Taksim Camii açıldı.
Bu da tamamen hayal ürünü başka bir haber. Söylenirken kimse üstüne düşünmemiş. Araştırmayı geçtim, gerçekten düşünmemiş bile. Ayasofya ve Taksim camileri gündem değiştirmek ve unutturmak için açıldı. İddia bu. Peki diyelim ki böyle bir şey var. Gazetecilere soru cevaplar neden bu süreçte devam ediyordu? Ayrıca araştırması öyle kolay bilgiler ki bunlar. Taksim Camii temeli 3 sene önce atılmıştı. Ayasofya Camii ise Danıştay kararıyla açıldı. Yani bunun herhangi bir şey unutturmak istemekle hiçbir alakası yok. Ki eminim bu olayın üstü kapatılacak olsaydı iki tane cami açarak yapmazdı kimse bunu. Bir algıyı yönetmenin nasıl olduğunu belli ki siz çok iyi biliyorsunuz. Bu yol o yol değil.
Tabii bununla birlikte IMF de Covid-19'dan etkilenen ülkelere 50 milyar dolar yardım yapılacağını açıkladı. Biz de arkadaşlar aramızda şaka yapıyorduk, birbirimize takılıyorduk. Bak kesin artık yarın Türkiye açıklar bunu duyarsa dedik. Gerçekten de öyle oldu.
Bu iddiayı da dev araştırmalar yaparak bulmuşsunuz belli. Kalitesi hemen kendini ortaya koyuyor. IMF kredi vereceğini söylediği için vaka sayısı açıklandı iddiası. Bir de haberi dalga geçerek vermişler. Peki madem bu kadar komik ve basit buldunuz, neden hiçbiriniz araştırmadı? Arkadaşlar bu hikayede çok temel bir şey eksik. Türkiye'nin IMF'den aldığı kredi. Böyle bir kredi söz konusu değil. Türkiye borçlanmamış. Hem de 2013 yılında tüm borçlarını sıfırladığından beri. Kim borç aldı o zaman? Merak ediyorsanız bakın IMF'den. Borç alan ülkelerin listesi ve kaç ülke olduğu var. Üstüne 2020 yılında Türkiye Somali'nin IMF borcunu ödemiş. Gerçekler ortada arkadaşlar. Bence sizin iddianız bundan çok daha basit ve komik. Siz küçük duruma düşüyorsunuz.
Bu arada aşı meselesi var. Şimdi biz övünüyoruz. Neyle övünüyoruz kardeşim? BioNTech aşısının müelliflerinin Türk olmasıyla övünüyoruz. Evet, güzel. Ama en az alan biziz. İlk etaplarda baktığımda BioNTech'i Meksikalılar almış, Şilililer almış, Arjantinliler almış, Brezilyalılar almış. Ya Perulular almış. Ya Perulular açlıktan patates yiyor ya. Bizimkiler halen görüşüyoruz. Uğur hocamla görüştüm. Uğur hocam telefonu açtı. Ben yüzünü kapattım.
Bu da yine Türkiye geride, Türkiye en geride içerikli haberlerden biri. Keyif alıyorsunuz değil mi? Oturup sahte aşıların var olduğunu, Avrupa'nın yasakladığı için kullanılmayacak aşılarını gönderdiği ülkeleri bizim üstümüzde tutan haberler yapıyorsunuz falan hala. Çok komik ya. Yok aşı bize gelmedi, yok aşı bizden daha az gelişmiş olan ülkelere gitti. Aşılamada gerideyiz falan. İddialar bunlar bu haberde de. Size evrensel olarak kabul görmüş bu tabloyu paylaşmak isterim. Bakın Türkiye kaçıncı sırada? 10. Çok gerideydik değil mi arkadaşlar? O zaman tekrar söylüyorum. Siz en iyisi toparlanın. Çok gelişmiş olan o ülkeler neredeyse göç edin oraya. Hem bu çok sevdiğiniz ülkeye de faydanız olmuş olur. Oralar çok güzel ya. Söylenecek çok şey var ama bu videoyu burada bitirelim. Belki şimdi ilk videodan beri söylediğimiz bu son cümleler daha iyi anlaşılacak. Yapmayın arkadaşlar. Sadece karalamak uğruna kendinizi bu denli ayağa düşürmeyin. Ülke, vatan, toplum hepsi bizim, hepimizin ve yalan söyleyerek bunu karalamak sadece bize zarar verir. Yalan söyleyen, bu yalanı yayan ve yalanın yanından geçen her kim varsa bu ve bundan sonraki videolarımızda artık her hafta beraberiz. Doğruluktan ayrılmayın, esen kalın.